Da dan dan da da dan dan dan.
Nasıl bir şey
Çok güzel çok. Dün var ya o şarkıyı din harbi aklıma geri getirdim. Dün o şarkıyı dinleyerek var ya neler yaşadığımı anlatamam. O şarkıyı aradım bulamadım.
Yok ileride nasıl nasıl acaba zaman sonra.
Da da dan dan da da dan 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 da da dan dan da da dan Epstein da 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 dan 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 dan. Efsane şarkı kanka.
Shut the fuck up. Lan ne oluyor?
Geldik. Geldik yanımızda hemen. Gene aynı yerde olduk. Koş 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 koş.
Sağ sola iyi bak.
Hı hı. Zırhtan dolayı mı yavaş koşuyor lan karakter? Büyük bir ihtimalle.
Sen umursamadım. Şey, level almadım mı?
Almadım.
Ben skill tree'den aldığın silahlar ağır yapmıyor seni falan yaptım. Aldım.
Hı.
kırk elli tane silah taşıyabiliyorum, hiçbir şey yok.
Bu güzel ya, bunu keşke ben de alsaydım.
Silah alınca hemen ağır oluyor çünkü.
E, üç tane taşıyabiliyorum ben. Üç dört tane de. Sonrası ağır yapıyor beni, evet.
Leaper, over there.
Gelebilir birileri. Bizden miydi o?
Ha?
Birisi geldi bile.
Harbi mi?
Gel gel. Evet evet.
Bekle bekle oğlum, staminam yok.
İpten indiler.
Bekle, yıldırım düştü. Amına koyayım, şakam ya.
Aşağıda da.
Sağlı sollu okey.
Hı hı.
Say.
üç, iki, bir.
Mavi göstermiş, maviye gitmişler.
Gel gel. Peşinden. Kıyıdaki. Kalkan basıyorum.
Bas. Bas bir daha.
Arkamızdan gelebilirler, gel.
Tuzak koysam mı acaba?
Arkamıza koyabilirsin.
Buraya koyuyorum. Aç. Burada aç. Açıyorum ben.
Aç aç aç.
Stitcher çıktı, bir bok çıkmadı.
Yemin et.
Ha, iki level Stitcher çıktı. Yani mermi falan vardı bir de.
Allah'ım yarabbim nedir?
Aa, solda solda solda.
Aa, mermim bitti kanka. Kanka Allah aşkına direkt hızlı kaldır. Direkt hızlı kaldır. Direkt hızlı. Ah.
Bekle.
İşte adam. Defi var mı? Defi var mı?
Yok. Gel bana.
Çabuk gel kaldır, çabuk gel kaldır.
Bana doğru gelmen lazım.
Buradayım. Fucking God.
What a P V P amına koyayım. What a P V P kanka. Bak başkaları da geliyor. İçeride bir daha var. İçeride bir daha var. İçeride bir daha var.
Var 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 var. Gel gel benim yanıma gel. Arkanı şuraya gösterme.
Tamam.
Çok fazla kişi, çok fazla kişi. Reload'dayım. Patat. O da düştü. Kalkanın varmış duvarın. Git kalkan bas, git kalkan bas. Kalkan bas, git kalkan bas. Gözünü seveyim.
Kapıyı kapattı, kapıyı kapattı. Kalkanım yokmuş, tamam basayım.
Tamam, kalkan bas. Siktir et beni.
Mallık yapma.
Yok, sadece açıp geri kaçacağım. Gitme sakın. Hop. Gitme gitme, evet gitme, hala orada.
Açacak kapıyı.
Dikkat et. Dikkat et.
Açacak kapıyı.
Torrentesi var. Solda hemen bak, kapıyı açtığı gibi solda.
Açacak kapıyı aynen. Kalkan basıyor şu an o yüzden. Beni backuplayacak mısın?
Seni backup'larım da torrentesi var işte.
Arkamız nasıl?
Arkaya bakıyorum. <clears throat>
Kötü yemedi.
Peki şu adamlarda bir şey var mı acaba? Kapıya bakmaya devam et. Açtı.
Oo! Dört kişi var.
Siktir et gel. Düştü.
Birini indirdim.
Bana doğru gel. Bana doğru gel.
Buradayım, buradayım, buradayım. Öldür onu aynen.
Bana doğru gel.
Aa, adam hala orada, adam hala orada. Pushlayacak, pushlayacak turret'i.
Tamam.
Bomba at. Aynen, aynen, aynen. Aynen çok iyi. Aynen çok iyi. Gel, gel. Bana gel.
Bekle bekle.
Gel bana gel. Gel bana gel. Ben bakıyorum.
Hareket.
Stuck. I'm stuck.
Harbi dört kişi mi gördüm?
Abi yürüyemiyorum. No, I'm I can't fucking move. This is not the fucking time for it. Takla atabiliyorum sadece.
İyi misin?
Takla atabiliyorum sadece.
Lan bas kalkanını bas siktir.
Yürüyemiyorum.
Açı alamıyorum ki.
Öleceğim ha.
Yürüyemiyorum. İki kişi daha var. Yürüyemiyorum.
Hayır.
Solda burada, solda burada, solda. Yürüyemiyorum ki.
Uf.
Damn bro, damn bro, damn bro.
Suck my balls.
Get wrecked.
Çabuk kalkan giy, çabuk kalkan giy, çabuk kalkan giy.
Yürüyemiyorum, yürüyemiyorum kanka.
Hala mı? Hala mı?
Hala, hala, hala.
Tam arkaya doğru roll at.
Bu ne oğlum ya? Bu nasıl bir bug amına koyayım? Zıplayabiliyorum.
Kanka bak şu lobiyi gösterme, burada ses aldım. <clears throat>
Of. Yürüyemiyorum. Düzeldi mi düzelmedi. Bu ne oğlum, bu piçlerin niye hepsi free? Oh yüz dört.
Harbi free'ler, nasıl free'siniz siz amına koyayım ya. <clears throat>
Defi var.
Burada tuzak, ha sen koymuşsun, okey. Bende de defi var. Hala.
Ya. Ne yapıyorsun Can?
İki dakika bakmayın dedim.
Öldüm ben, geliyorlar. Öldüm ben, geliyorlar.
Kırdı beni. Kalkanım kırıldı galiba. Evet, kalkanım kırıldı. Gel buraya, aynen öyle öyle yap.
Geleyim mi sana?
Bekle. Kalkan var, alacağım bundan. Kalkan yok ya.
Bende health yok.
Tamam.
Buradalar. Kaçırdı geri zekalı. Yürüyemiyorum bir de.
Tamam, geç şuraya bir yere. Onu bir şekilde çöz ya.
Geri zekalı oyun. Spastik oyun.
Üstündeki her şeyi atıp giymeyi dene bir bakayım. Ne bileyim.
Nasıl yani?
Ne bileyim ya. Bilmiyorum valla.
Medkit'in yok mu?
Var. Yani.
Düzeltemedim hala. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
<laughs> Adam yürüyemiyor.
Harbi kanka. Bitmemen var mı?
Kanka hayır yok. Sen misin reload atan?
Geliyor. Geliyor, geliyor.
Ya.
Kırdım, kırdım. Açıyorum.
Reloadlayayım, aç. Aç aç.
Yanıyorum. Torrentesi var, yanıyorum. Sen mi attın onu?
Hayır, ben atmadım.
Tamam, yürüyemiyorum zaten. Ben burada kaldım öldüm kanka, siktir et.
Gelirsin gelirsin.
Salak salak kınıyor amına kodumun karakteri. Kumandayı var ya şu an televizyona fırlatasım var, o kadar sinirli. Of gerizekalılar. Lan bu ne lan?
Son on beş dakikayı bir klip alacağım.